Kıldığımız namazı, yani salat ikamesini düşünelim ve orucu düşünelim. Bir başkasına, önce inanmayan birisine, Müslüman olmayan birisine anlatsak şeklini, kurallarını yapamaz mı? Belki bizden de iyi yapabilir heveslenerek. Daha sıkı yapabilir. Daha, daha titiz sahur yapabilir. Orucunu da kurallara göre yemez, içmez, sözlerine dikkat eder, cins münasebet yapmaz, daha sıkı bir oruç tutmuş olabilir. Peki benim yaptığımda ne fark var o zaman? Aynısını o yapabiliyor. Veya kıldığımız namazı aynısını tarif etsek bizden daha titiz, hatta heyecanlanabilir. Bir kutsallık katabilir işin içerisine. Biz zorlarız kutsal hale getirmek için kendimizi ama o, o yeni yaptığı için bir anda heyecanlanabilir, kutsallık katabilir, titreyebilir, bizden daha iyi yapabilir. Peki benimkinden ne farkı var? Bir fark olması lazım. Eğer Allah'a inanmayan birisi de aynısını yapabiliyorsa ne farkı var benim yaptığımın? Bir fark lazım. Benim yapabildiğim ama onun yapamadığı bir fark lazım oruçta. Diğer ibadetlerde de bu tipik olan ikisini özellikle örnek vermek istiyorum. Çünkü çok önemli bir hadis var. Bir kişi beş vakit namazına devam eder ve farz olan Ramazan orucunu tutarsa cennet onun için kaçınılmazdır. Neticede cenneti vardır. Neticede. Şöyle böyle. Bu önemli bir hadis. Beş vakit namazına devam ederse, bir ay Ramazan orucunu da aksatmazsa onun için cennet kaçınılmaz. Bu yüzden bu iki ibadet önemli. Peki ama aynısını o yapıyor. Bir başkası yapabiliyor aynısını. Bu insanı rahatsız etmez mi? Peki ne fark var? Tek bir fark var. Dikkat edin lütfen. Tek bir fark. Onu kim başarırsa, eğer biz inanmayan birisine bunu anlatıyor, o başarırsa o kazanır. Bu farkı yapan kazanır. Fark etmez artık ondan sonra inanıyor, inanmıyor demek. O fark, şimdi söyleyeceğim farkı ki bildiğimiz şey, onu namazında yani salat ikamesinde ve orucunda yapan kazanır. O, o farkın olması gerekir. Salatı ikame eden ilahtır.
İlahlığını ilan etmiş birisi değil. İzah edebildim mi? Yavaş yavaş salata gireceğiz. Konumuz öyleydi. Allahu Ekber derken kişi, ey Allah'ım ben sana teslimim. Ben şu anda dünyaya ait her şeyi arkaya attım. Hepsini. Şimdi önümde sen varsın. Sana teslimim. Bu Tanrı işidir. Oyuncaklarını atmış Tanrı. Üst Tanrı'ya yağ çekiyor. Bir, bir Tanrı var. Oyuncaklarını atmış. Sonra oynayacağım onlarla diyor. Şimdi senle meşgulüm. Bu değil. Allahu Ekber demek o değil. Attığın şey Allahu Ekber dediğin zaman diyorsun ki Allah'ım ben şu anda hanifim. Yani namaza, salata, Rum suresindeki otuzuncu ayet gereği yaklaştım. Hanif olarak yaklaştım. Nedir o? Diyorsun ki ben ilahlığımı ilan etmedim. Allah'ım ben senin düşüncenin suretiyim. İlmullah'taki suretiyim. Beni düşünene yöneldim. Ben beni düşünene yöneldim. Düşüncenin sureti düşünene yöneldi. Veccehtu veçi. Veccehtu veçiye yaptım. Sen beni düşündün ilmullah'ta, bu ben o suretim. Bu kadar. Ha, beni düşünene yöneldim. Bu işin başlangıcı. Ama bu başlangıca gelmek için ben namaz kılıyorum diyen yok. O yok. Öyle biri yok. O Tanrı çünkü. Ben iyi namaz. Ben namaz. O Tanrı. Şimdi oyuncaklarımı attım. Onu bir başkasına öğretebilirsiniz, o da yapabilir onu. Ama size şimdi söylediğimi yaparsa ne fark eder? Adına biz Hristiyan demişiz, Yahudi demişiz veya başka bir şey demişiz. Fark etmez. Artık o isim kalmaz. İslam'dır o. Niye? Teslim oldu. İlahlığını ilan etmedi, teslim oldu o. Eslemtü veçiye lillahi dedi. Veçhimi Allah'a teslim ettim dedi. Öyleyse tabi yirmi dört saat salat olursa yirmi dört saat siz veccehtu veçhiyesiniz. Gören gözü, tutan eli olurum. Söyleyen dili olurum. Bazen şöyle düşünürler tasavvufta. Hele benim bir gören gözüm olsun gösteririm sana.
O hevesle beklenir. Bir benim gören gözüm Allah olsun, bir benim tutan elim Allah olsun, <laughs> ben size o zaman gösteririm. Bakın, güç kazanmaya çalışan biri var. O Tanrı'dır. İşte tasavvuf onun Tanrısını kuvvetlendirir. O beş duyu sınırlarını aşsa bile fethi zulmani yapar. Peki gören göz nasıl olur? Tutan el zaten gören göz odur da sahip çıkan olmadığı için olur. Yeni bir güç kazanılmaz. Eğer kişi benim gözümde gören o olacak bir gün, ben o zaman güçlü olacağım sanıyorsa, o gün Tanrısını çok kuvvetlendirecek demek. Daha kuvvetli bir Tanrı'ya sahip olacak demek. Duydunuz ki şu şahıs şu seviyeye gelmiş, onun tutan eli oymuş. Gözünüzde onu çok güçlü, insanüstü bir şey, farklı bir yetenekler olan bir insan gibi sanmayın. O zaman o bir tanrı olur, yetenekli tanrı olur. Yanılırsınız. Yanlış veli, yanlış veli imajına kapılırsınız. Sizden farklı üstün bir insan bekliyorsanız yanılırsınız. Sistem sizi öyle bir tanrı alaborasına alır ki kurtulamazsınız. Kişide zaten gören o. Ama kişi ben görüyorum dediği için onun gören gözü o değil sanıyor. Ne zaman ki o ilahlığını ilan etmez, la ilahe der, o zaman gören göz o. Yeni bir güç, yeni bir yetenek yok. Ben o zaman farklı şeyler göreceğim falan sanmayın. Yine aynı dünyayı göreceksiniz. Yine aynı işleri yapacaksınız. Eğer yeni bir güç kazanacağınızı sanarsanız o sanan işte Tanrı'dır, ilahtır. Bu yüzden dikkat edin, Tanrı'ya yönelik din anlatılırsa insanların daha hoşuna gidiyor. Aslında Allah'ı sevmiyorlar, kendilerini seviyorlar. Daha iyi bir insan olmak için dini seviyor. Şunu da yapayım daha iyi bir insan olacağım. Fark ediyor musunuz? Din diye onun Tanrısına yönelik şeyler anlatılırsa, işte şöyle hayır yap, şunu kazanırsın. Kendisini seviyor. Kendisini güçlendirmek istiyor. Kendisini güçlendirmek için dini bilgilerden yararlanıyor. O işte Tanrı o. O. İşte o takdir bekler, övülmek bekler, başkalarını beğenmez, şikayet eder, falan falan falan. O Allah'ı da beğenmez.
Kendini beğeniyor o. Mecbur Allah'a karşı ama itiraf etse Allah'ı da beğenmez. O Tanrı çünkü. Dolayısıyla tasavvufla bir güç kazanacağım sanmamak lazım o bilgiyle. Tam tersine güç kazanacağım sanan beni yok edeceksin zaten. Güç kazandım dediğin an o Tanrı'dır. Birkaç tane böyle spot bilgi gibi vermek istiyorum. Konuyu değiştireceğim izin verirseniz. Bir sevdiğinizi düşünün. Çocuğunuzu düşünün. Ba- bakın ne kadar tezatlarla yaşar o Tanrı. O Tanrı'yı hep tanıtmaya çalışıyor. Tanrı'ya kafanızı takasınız. Çünkü Kayahan'ın konserlerinin sonunda der ya, yolu sevgiden geçenlerle bir gün bir yerde buluşacağız diye. Kafasını Tanrı'ya takanlarla bir gün bir yerde buluşacağız. Kafasını Tanrı'ya takanlar önemli. Tanrısıyla mücadele edenin suresi nedir biliyor musun? Kafirun. O yüzden Kabe'de onu okur kişi, kafirun ihlas, kafirun ihlas. Tanrısına kafirunu okur. Leküm diniküm veliyediğinde. Birisine diyemezsin onu. Bir başkasına diyemezsin. Ne biliyorsun? Allah'ın indinde kim ne biliyorsun? Kimseye kafir diyemezsin. Ama kendinde ilahlığını ilan etmiş o bene dersin, ona kafirunu okursun. Ondan kurtulmak, onu reddetmek için kafirunu okursun. Sonra ulaştığın ihlası okursun. Şimdi düşünün, tezatlara bakın. Şimdi çocuğu için, başka bir sevdiği için bu dünyada bir şeyler istiyor diyelim. Dua ediyor onun için. Bir sevdiğine, A kişisi, Allah'ın A kişisine şöyle bir iş ver, A kişisine şöyle bir ev ver, A kişisine şöyle bir varlık ver, A kişisine şunu ver, A kişisine bunu ver. Dualar böyle. A kişisi dünyasını değiştirir. Şimdi bakın ne istiyor? Allah'ım A kişisinin günahlarını bağışla. A kişisinin azabını yok et. A kişisinin mekanını cennet eyle. Öyle demiyor mu? Onun için ev, araba istiyor mu tekrar? Bunlardan başka bir şey istemiyor. Allah'ım onu bağışla. Onun mekanını cennet eyle. Şimdi birisi şuradaki istekler, birisi buradaki istekler. İkisinin birbiriyle çok ilişkili olduğunu bildiğimiz halde istediklerimiz birbirini tutmuyor. Bu dünyada öyle şeyler istiyorsun ki ona, hepsi ona ateş olacak şeyler.
Bu dünyada onu mahvetmesi için taleplerde bulunuyorsun. Öyle şeyler, ilerisini düşünmeden öyle şeyler istiyorsun ki Allah'tan onun için. Ama sonra o, onlar isteyen sanki sen değilsin. Onları bırakıyorsun. Bu sefer onun için Allah'ım onun azabını yok eyle, onun günahını bağışla, onun mekanını cennet eyle diyorsun. Bu istediklerine uygun düşecek ve ona da canlıyken, canlıyken şimdi söylediklerin için lazım olanları yaşarken istemiyorsun. İşte diğeri Tanrıcı. Tanrı'nın, cehennemin meleğinin ismini biliyor musunuz? Malik. Cennetin meleği. Ne enteresan değil mi? Ne demek Rıdvan? Razı. Razı. Sizin şimdi yaşarken razı olma enerjiniz sizin cennetteki meleği. Rıdvan. Razı. Malik. Bakın cehennem Malik. Sizin şimdi ben varım diyen sahiplenme enerjinizin meleği cehennemdeki meleğiniz Malik. Bu kadar açık her şey. Bu kadar açık. Cennet ve cehennem bu kadar somut. Tanrı'nın yaşam mekanının ismi cehennem. Meleğini de kişi burada zaten onu oluşturuyor. Sahip olma enerjisi, ben varım, ben ilahım, benim, bana olsun, beni sevsinler, beni takdir etsinler, beni övsünler diye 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 kendi enerjisiyle o sistemi oluşturuyor. Ama rıza gösteren, razı olan yapı onun cennet enerjisinde oluşturuyor. İsimlerinden de belli.